Paşamark Sunay Aydın'la Maksat Muhabbeti sunar. Ateşle sınanan altın geçmişten günümüze hem kültürümüzün bir parçası hem de önemli bir yatırım aracı olmaya devam ediyor. Avrupa'da düğün sezonu açıldı. Hal böyleyken biz de farklı bölgelerdeki kuyumcu dükkanlarını ziyaret edip Avrupa'da bilinenin aksine olan altın piyasasının uygunluğunu konuşmaya ve altın piyasasının nabzını tutmaya devam ediyoruz. İşte onlardan birindeyiz. Hagen'de çok değerli Edip Bey'le bir aradayız. Toptan ve perakende kuyumculukta 36 yıl emek vermiş, işini hakkıyla yapan Edip Bey'le yatırımcılar için işin püf noktalarına dair bir sohbet gerçekleştiriyoruz.
Sevgili izleyenler, Maksat Muhabbet olarak Hagen turum devam ediyor. Yani Hagen'e geldiğim zaman kesinlikle Edip abime de uğramamazlık yapmıyorum. Yıllardan beri de tanıyorum. Yıllardan beri de abim bu işlerle uğraşıyor. Yani güvenilir. Deriz ya hep altın güven ister diye. Gerçekten de 96 yılından beridir tezgahının başında, 96 yıldan beridir de kuyum işiyle uğraşıyor. Edip abimi tanıyanlar tanıyordur. Tanımayanlar için de Edip abimle biraz muhabbet edeyim diyorum. Edip abi merhaba, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Doğru mu söyledim abi?
Doğru söylediniz abi.
96 yıldan beri de buradasın.
96 yılında beri buradayız.
Değil mi?
Kuyumcu sektöründeyiz.
Hagen'deyiz.
Hagen'deyiz. Toptan olarak ve perakende olarak yapıyoruz. Şu anda 22 olarak ağırlıklı olarak toptan ve perakende yapıyoruz. Almanya dağıtımına başladık. Onu da yapıyoruz şu anda. Daha uygun fiyatlarla gelen düğün müşterilerimiz çok. Onlara tabii ki güzel kıyamızı çekiyoruz. Fiyatları başka arkadaşlara göre biraz daha uygun veriyoruz. Tabii ki piyasayı da öldürmek istemiyoruz biz bu arada.
Edip abi tam o konuya geleceğim. Şimdi piyasaya göre piyasadaki arkadaşlarım vardır. Altın verdiğin dostların da vardır.
Evet,
Çünkü sen aynı zamanda toptan iş yaptığından dolayı onları da ezmemek şartıyla, yani onların da fiyatına fazla dokunmamak şartıyla sevgili izleyenler, Edip abim toptancı olduğundan dolayı fiyatlar biraz daha farklı olmuş oluyor. Yani buradan özellikle yeni evlenecek olan çiftlere veyahut da yatırım yapmak isteyen çiftlere sesleniyoruz. Altına yatırım yapmak istiyorsanız Edip abimi bir ziyaret edin. Kendisinin bir kahvesini için diyorum.
Tabii ki haklısın.
Haksız mıyım abi?
Her zaman bekleriz.
Peki.
Almalar şart değil.
Yani.
Fiyatları alsınlar, çeşitlerimize baksınlar, kıyaslasınlar her tarafla. Kalitemize baksınlar. Biz bu konuda kalite konusunda iddialıyız. O yüzden kuyumcular da bize çalışmak istiyor şu anda.
Edip abi. Eyvallah. Edip abi ben bu aralarda böyle bir şeye girdim yani. Her bölgede ben bir kuyumcu dostum vardır. Bir abim vardır, bir kardeşim vardır. Gerek Gelsenkirchen'de olsun, gerek Duisburg'da olsun, gerek Dortmund'da olsun. Yani Almanya'nın, Avrupa'nın her bölgesine bir uğrayacağım bir kuyumcu abim, dostum, kardeşim vardır. Ve gittiğim zaman onlarla muhabbet ederim. Genelde altın üzerinden konuşuyoruz yani. Senle de toptancı olduğundan dolayı bu altını hangi konumda, hangi revaçta, özellikle hangi altınlara yatırım yapmamız gerekiyor? Onunla ilgili bana bir bilgi verirsen biz de en azından izleyicilerimizden bu bilgiyi paylaşalım.
Tabii ki bizim insanlar şu anda gurbette oldukları için yani parayı fazla tutamıyorlar.
Bunlara altın almalarını tavsiye ederim. Altın fiyatları daha da yükselecek. Son 10 yıldır zaten biliyorlar fiyatlar bayağı yükseldi, %100 yükseldi. Daha da yükseleceğini söylüyorlar. Yani bunlar en çok yani zihniyet eşyaları olarak yarım çeyrek yani reşat almalarını tavsiye ederim. Burma bilezik almalarını tavsiye ederim. Tabii ki has altına 22 ayar olarak almalarını tavsiye ederim yani.
22 ayar değil mi? 22 ayar. Evet. Değil mi?
Tabii takı olarak da 14 olarak biz yoğun çalışıyoruz.
Güzel.
14 olarak da takı olarak
Ama yatırımlık eğer istiyorsanız 22 ayar.
22 olarak.
Bir de abi aldıkları zaman bunun bir mühürü var herhalde değil mi?
Evet, 22 en doğrusu.
O mühüre de dikkat etmemiz gerekiyor.
Çok dikkat etmeleri lazım. Yani tanımadıkları bir kuyumcuda yani fazla bir garanti olmayabilir de. Son zamanlarda sahte altınlar da çok geziyor.
Hı hı.
Ama yerli bir kuyumcu, eski bir kuyumcu zaten buna fırsat vermez.
Evet.
İçindeki zihniyet eşyalarının üzerinde 22 yazılıp yazılmadığına dikkat etsinler. Burma bileziklerinin içine dikkat etsinler. Takılan hemen hemen hepsine dikkat etmelerini isterim yani.
Anladım. Ya özellikle sevgili izleyenler aldığınız zaman özellikle ağırlıkla, yani defalarca söylüyoruz, kesinlikle altın aldığınız zaman güvenilir yerlerden altın almanız gerekiyor ve özellikle ayarlarına dikkat edin yani. Ayarlarını size göstersinler. Yani kaç ayar olduğunu, bazılarının 21 ayar oluyormuş, bazıları 19 ayar oluyormuş ama 22 ayar olarak satıyorlarmış piyasada diye duyduk ki günahını almayalım kimseye de ama aynen, güvenilir yerlerden alalım diyoruz.
Dikkat etmeleri lazım.
Her zaman diyoruz, altın güven işi. Tabanı güven olmayan hiçbir yerde bizlerde olmayız. Ziynet eşyası olarak da almak isteyenler için envai çeşit takıların yer aldığı vitrin, kuyumcu vitrini tabirini tamı tamına karşılıyor. Kişiye özel model çalışmalarıyla da yelpaze oldukça geniş tutulmuş.
Evet, aynen öyle. Ha, bu arada yine biz şöyle yani buradaki arkadaşlarımız, insanlarımız yani 22 çok aldıkları zaman burma falan da alıyorlar. Bu burmalar belli bir süre sonra ya birikim olarak alıyorlar. Çocuklar evleniyor. Tabii ki renk değiştiriyor. Zaman aşımına uğruyor ve büyük küçük oluyor. Biz bunu yani birebir yenisiyle değiştiriyoruz bize getirdikleri zaman.
Anladım abi.
Ve fiyatta da gereken elimizdeki uygun fiyatlarda yapıyoruz yani kendileri.
Sen yaparsın abi. Senden şüphem yok zaten. Çok küçük kâr marjlarıyla dönüyor herhalde bildiğim kadarıyla sende.
Aynen. Çok küçük, çok büyük değil yani.
Evet. Evet.
Biz çalışmayı sevdiğimiz için bu işi yapıyoruz. Yani halkımıza hizmet yapıyoruz burada.
Aynen abi. Doğrudur.
<laughs> Evet.
Hagen'de iki tane kuyumcu dükkanımız var.
Evet.
Peki yeni kuyumcu dükkanı açmak isteyenlere ne gibi tavsiyelerde bulunuyorsunuz? Ya benim küçük bir mekanım var. Kuyumcu dükkanı, biraz da param var. Ay, dükkan açmak istiyorum. Kuyumculuk yapmak istiyorum dedikleri zaman o konuda da yardımcı oluyor musunuz?
Tabii ki yardımcı oluruz. Gelirler, konuşuruz. Ne gibi karatlar koyacaklar, yani ayarlar, altınlar koyacaklar. 22 olarak mı, 14 olarak mı, gümüş olarak mı? Biz bu şeyi yani bilgileri veriyoruz kendilere. Biz de almak isterlerse gereken yardımımızı da yapıyoruz. Ama son zamanda dediğimiz gibi en çok 22 ağırlıklı, 22 çok tutuluyor ve Türklerde olsun, yabancılar Araplarda da olsun.
Sen bunun toptancılığını yapıyorsun.
Evet, evet.
22 ayarın toptancılığını yapıyorsun yani.
Evet, evet. 22'nin şu anda son zamanda en çok 22'ye ağırlık veriliyor.
Ağırlık veriyorsun. Anladım.
Evet.
Evet sevgili izleyenler, gerek toptan alışveriş yapmak isteyenlere sesleniyorum. Gerek de böyle aksesuar, işte 14 ayar, ne bileyim dükkanlara uğramanız lazım. Hagen'e her iki dükkana uğramanız gerekiyor. 22 ayara da eğer yatırım yapmak istiyorsanız yine dükkanlarımızda mevcut. Ama özellikle toptancılara sesleniyorum. Almak istiyorsanız da Edip abim her konuda sizlere yardımcı olacaktır diyorum Avrupa çapında. Avrupa demeyelim, ilk etapta Almanya diyelim.
Almanya, Almanya diyelim.
<laughs> Değil mi abi?
Evet, veya bir model falan istedikleri zaman o modelleri de temin edip yani onu da yapıyoruz. Yani el işçiliklerini yapıyoruz onlarda.
Anladım.
Toptan sektöründe oldukça önemli bir pay sahibi olan Edip Bey, kuyumcu dükkanı açmak isteyenler için bilgi ve donanımlarıyla her türlü konuda yardımcı olabileceğini de belirtiyor.
Peki abi, yeni evlenecek olan çiftler geldi senden toptan alışını verişini yaptı. Nişan yüzüklerinde ikramda bulunuyor musun?
Zaten bizde altın aldıkları zaman nişan yüzükleri hemen hemen bedavaya geliyor onlara.
Öyle mi diyorsun?
Tabii ki yani nişan yüzükleri, yani güzel bir yüzük. Yani bu neredeyse kendilere ikram olarak geliyor yani bizde alışveriş yaptıkları zaman. Bir de istediğimiz modeli çalışabiliyoruz onlara.
Anladım.
Her kuyumcuda belki yoktur ama biz çalışıyoruz, atölyemiz var. Atölyemizde yaptırıyoruz bunları, istedikleri modelleri.
Ne güzel. Abi yaptığın açıklamalara çok teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Maksat muhabbet olsun mu bu arada?
Maksat muhabbet olsun. Sizinle olsun Sunay kardeşimle seve seve de yapıyoruz yıllardır.
Eyvallah abi. Çok sağ ol abi. Evet sevgili izleyenler, muhabbetimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Bol bol indirim imkanıyla müşterilerinin yüzünü güldüren kuyumcu dükkanından maksat her zaman birlikte muhabbet olsun diyor ve vedalaşıyoruz. Muhabbette hız kesmeyen program Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor. Paşamark Sunay Aydın'la Maksat Muhabbeti sundu.